Herkese merhaba. Borcamda kedidili pasta yapalım mı? Dikdörtgen borcama bir paket kedi dilini sütle ıslatıp bu şekilde yerleştiriyoruz. Muhallebisi için tencereye bir litre süt, bir su bardağı toz şeker, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı mısır nişastası ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Orta ateşte karıştırarak kaynayana kadar pişiriyoruz. Kaynadıkça muhallebimiz yoğunlaşacaktır. Kaynadıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ekleyip tekrar karıştırıyoruz. Tereyağı eridikten sonra sıcak sıcak muhallebimizi kedi dilinin üzerine döküyoruz. Oda sıcaklığında muhallebimizin soğumasını beklerken biz de çikolata sosumuzu yapıyoruz. Ayrı bir tencereye bir su bardağı su, bir su bardağı süt, dört yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk yemek kaşığı un, tepeleme bir yemek kaşığı da kakao ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kaynadıkça yoğunlaşacaktır. Kaynayınca ocağımızı kapatıyoruz. Daha sonra üzerine iki yemek kaşığı damla çikolata ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Çikolata sosumuzun kabuk tutmaması için soğuyana kadar ara ara karıştırıyoruz. Soğuduktan sonra çikolata sosumuzu muhallebimizin üzerine döküyoruz. Üzerini düzeltiyoruz. Buzdolabında iki saat dinlendirdikten sonra yemeğe hazır. Ben bir gece buzdolabında bekleteceğim için bir saat buzdolabında dinlendirdim. Daha sonra üzerine streç filmle kapattım. Ertesi gün streç filmi açıp dilimliyorum. Üzerini istediğiniz gibi süsleyerek servis yapabilirsiniz. Görüntüsü çok güzel, yapılışı çok basit olan bu tarifi umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.